Sevgili öğrenciler, bugün yine menülerle çalışacağız. Bu sefer e, menülerimizden menü strip'le, yani şu üst kısımda yer alan menüler gibi menü oluşturmak için e, uygulama yapacağız. Daha önce Context menü strip'le çalışmıştık. Şimdi menü strip'imizi projemize ekliyorum. Aynı zamanda formun başlığını da menülerle çalışma diye değiştirebiliriz. Menü strip'imi ekledikten sonra menü elemanlarını eklemek için Type Here yazan yere tıklayarak eklemelerimi yapıyorum. Yine renklerle çalışacağım. E, renk değiştirmek zorlanmadığınız ve çok iyi bildiğiniz bir konu olduğu için. E, yazı rengi olsun ilk menü başlığım. İkinci menü başlığım arka alan rengi olsun. Üçüncü menü başlığımda yazı stili olsun. Şimdi yazı rengimiz kırmızı ve mavi olsun. Arka alan rengimiz beyaz ve hmm, yeşil olsun. Yazı stilimiz de kalın ve altı çizgili olsun. Şimdi bu menüleri bir görelim ne oldu, nasıl oluştu. Gördüğünüz gibi yazı rengi deyince kırmızı mavi, arka alan rengi beyaz yeşil, yazı stili deyince de kalın ve altı çizgili geliyor. Şimdi bu yazı renginde mesela kırmızının yanına bir resim ekleyelim. Bunu örnek olsun diye gösteriyorum. Image'den geliyorum. Ben daha önce buraya eklemiştim ya da import deyip seçip de ekleyebiliyorsunuz. Ee, burada kırmızıyı ekledim. Ee, buna da ekleme yapabiliriz ama ben başka resim indirmediğim için şimdilik bunda kalsın. Bu ikisinin arasına bir çizgi ekleyelim. Onu nasıl yapıyoruz görelim. Sağ tuş Insert Separator dediğim zaman bunu üste ekledi. Ee, buraya eklemek için mavinin üzerinde tıklıyorum. Gördüğünüz gibi ikisinin arasına bir e, ayırıcı eklemiş oldum. Ee, arka alan rengi beyaz yeşil. Bunlara da siz image'ler ekleyebilirsiniz. Yazı stili kalın, altı çizgili. Bir de kısa yol tuşu eklemek istiyorum. Yazı stili kalına ekleyeceğim. Ee, buna da kısa yol eklemek için shortcut keys yapacağım. Kontrolle birlikte e, burada bana olası seçimleri gösteriyor.
K'yı seçerse kalın olsun. Gördüğünüz gibi kısa yol tuşu da yanına geldi. Yani kalın için hem buraya basabilirim hem de kontrol K tuşuna basabilirim. Ee, gerçi bunu buraya eklemeyelim. Burada başka bir şey gösterecektim. Buradan kaldıralım. Şöyle silebiliriz. Arka alan rengini ekleyelim. Mesela beyazı ekleyelim. Ee, hem burada kaldırmış kaldırmayı da görmüş olduk. Ee, kontrolle birlikte beyaz için B'ye basalım. Evet. Kontrol B. Yazı stiline de şunu ekleyelim. Ee, checked eklemek istiyorum. Aynı zamanda altı çizgiliye de. Bu şekilde e, tikli olunca kalın olacak. E, tik işareti olmazsa kalın olmayacak. Yalnız ilk başta tikli olmaması lazım. O yüzden checked'larını false yapıyorum. Altı çizgiliyi seçiyorum. Checked'ını false yapıyorum. Evet. Şimdi bu ne yaptım? Bunları yazdıktan sonra kırmızı için image kısmından buradan e, import diyerek herhangi bir resim seçerek resim ekledim. E, OK'ye tıkladım. Resim eklemiş oldum. Separator için mavide sağ tuşladım. Insert separator, yani şu ayracı eklemiş oldum, ayırıcıyı. E, kısa yol tuşu için beyazı seçip Shortcut Keys'ten kontrol ve aşağıdan da B tuşunu seçtim. Yazı stilinde de bunlara e, checked'ı e, gerçi işaretlememeye gerek yok. Buradan zaten false'tu. False kalsınlar. Onunla ben e, kod kısmında ilgilenerek yapacağım. Şimdi neleri, neyin e, yazı rengini ve arka alan rengini değiştireceğiz? Yine bir label ekleyelim. E, label'ımıza Çankırı ya da yine nesne tabanlı programlama yazalım. Evet, yine birazcık e, font size'ını büyütelim. Evet. Şimdi işlemleri yapabilmem için kod eklemem gerekiyor. Kırmızıya tıkladığımda zaten kırmızı to strip menu item click yazıyor. E, label birin yazı rengini değiştireceğimi unutmayın. For color eşittir color nokta red diyorum. Bu kadar. Şimdi mavi için e, aynısını blue'sunu yapacağız. Color nokta blue. Bu yazı renklerini halletmiş oldum. Kırmızı yazı rengi ve mavi yazı rengi. Yazı rengi Kırmızı. Yazı rengi mavi. Şimdi arka alan renklerini halledelim. Şuradan label bir nokta back color eşittir color nokta beyaz için, tabii ki white değil, white. Ee, bu da neydi? Arka alan rengi beyaz. Şimdi arka alan rengi yeşil yapalım. Aynısını kopyalayıp yapıştıralım. Sadece şurası yeşil ve burası da yeşil. Yeşil için de green. Arka alan ve yazı rengini ayarladım. Ee, yazı stili kaldı. Ee, kalın. Burada farklı bir durum kullanmıştım. Checkbox olma olayını. Burada şöyle yapacağım. Eğer kalın toolstrip menu item birin checked özelliği ilk tıkladığımda seçili değilse seçili yapıp, yani false'sa, seçili değilse önce seçili yapacağım. Sonra da yazıyı kalın yapacağım. Şimdi butona ilk tıkladığımda seçili değildi. O yüzden önce seçili olacak. Seçili olduğu için de label birin e, fontu, bunu farklı bir şekilde yapıyoruz. New font label bir nokta, burada kalın yapıyorum. Font style özelliğinden bold seçiyorum. Bu bunun kalın olmasını sağlayacak. Tabii ki bu e, henüz tik işareti yoksa, yani false'ken, false'ken tıkladığımda true yapacak ve kalın yapacak. Bunun dışında, yani else seçili değilse, pardon, seçili değilse bunu yapacaktı. Seçiliyse, şimdi de seçili ise tekrar tıklamışsak bu seçimi kaldıracak ve kalın olmayacak. E, normal olacak. E, normalde regular. E, bunu bir gözlemleyelim. Şimdi şunu demek istiyorum. Şu an seçili değil. Yani e, menu item checked false. False'sa şu iki komutu yapacak. Önce seçecek, sonra yazıyı kalın yapacak. Şimdi ise seçili. Şimdi tıkladığımda şuradaki çalışacak, else'deki. Seçili olduğu için bu sefer seçimini kaldıracak ve regular, yani artık italik, e, kalın yapmayacak. İşte bu kadar. Aynı işlemi altı çizgili için yapacağız.
Aynısını kopyalayıp yapıştırabilirim. Yalnız belirli kısımları ya da neyse normal yapalım. Hem anlamış olursunuz. Altı çizgili menu strip menu item checked eşittir seçili değilse if'lerde çift eşitlik kullanıyorduk. Önce seçili hale getirecek. Sonra da fontunu buraya yazmaya uğraşmayalım. Font stilini altı çizgili yapılacak. O da e, underline. E, tabi değilse else'yi de yazalım. Yine regular olacak. Tabi burada bir şöyle bakalım. Altı çizgili, altı çizgili değil. Ee, arka alan rengini kontrol edelim. Beyaz, yeşil, yazı rengi kırmızı, mavi. Ee, şimdi kısa yolu kontrol edelim. Kontrol B'ye bastım. Arka alan rengi beyaz oldu. Tekrar yeşil yapayım. Tekrar Kontrol B'ye bastım. Arka alan rengi beyaz oldu. Bugünkü dersimiz de bu kadar. Görüşmek üzere.